Günaydınlar, günaydınlar. Bir tanem söyle canım, ne dilersen dile benden, İstersen dost olalım gökteki turnalarla diyen şifalanan güvercinlerim, hepimize günaydınlar. Ne dilersen dile canım, sevgilim diyebileceğimiz partnerimizi el üstünde tutmak isterken olayların farklı gelişebileceği günlerden bir tanesi. 21 Ekim Salı günü Terazi burcunda yeni ay zamanı. İlişkilerde denge, diplomasi, tatlı dilli olmak isterken ben mi biz mi kavgaları oluşabilir. Jüpiter'den kare açı alan bu yeni ay zamanında özellikle ailevi mevzular ya da aile büyüklerinin araya karışmasından dolayı davalık olan durumlar, bu meseleler gündemde olabilir. Yeni ayı YouTube kanalımda ayrıca anlattım. Bugün dengede kalmaya çalışın diyor gezegenler. Dikkat edin kendinize.